Hazreti Hud Aleyhisselam'ın kavmi daha önce de geçtiği üzere Hazreti Nuh'tan sonra putperest olarak sistemli bir şekilde puta tapan ikinci kavim. Hazreti Adem'in evlatlarından daha evvel işte Nuh Aleyhisselam hayatını incelerken, irdelerken, anlatırken ifade etmiştik. Sistemli bir şekilde ilk putperest kavim Nuh Aleyhisselam'ın kavmi. İkinci putperest kavim de sistemli bir şekilde olan efendim Hud Aleyhisselam'ın kavmidir. O zaman geçmişti, hatırlayacaksınız, hatta ayette isimleri verilmişti efendim. Dört tane puta tapıyorlardı. Ve bunlar aslında daha evvel melek, hatta bazıları melek diyor, bazıları yani çok hayırlı, iyi insanlar, evliya oldukları filan ifade ediliyor. Önce onların efendim peşinden gitmişler. Daha sonra onlara fazla, olduğundan fazla değer verip putlaştırmışlar. Ve tarih boyu efendim devam etmişler. Hatta Kureyş'e kadar geldiğini de ifade etmişlerdi. Yani dört tane putları vardı. Kimin? Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın kavminin. Kur'an-ı Kerim bunu efendim Hud suresi 23. ayette ifade etmişti. Evet. Ve bunların isimleri hatırlatmak için sadece Vet, Suva, Yevuz ve Yeuk idi. Yani bunlar ne? Nuh Aleyhisselam'ın tapmış olduğu, kavminin tapmış olduğu putlardı. İşte tarihi kaynaklara göre ve tefsirlere göre Hud Aleyhisselam'ın kavminin de taptığı üç tane put var. Bunların isimleri efendim bir rivayette genel ağırlık bu. Darra, Damur ve Heba. Heba olmuş işte. Heba. İkinci Taberi'nin naklettiği başka bir kaynak, Taberi'nin nakletmiş olduğu kaynak neyse birincisi Satta, ikincisi Semud ve üçüncüsü yine Heba. İşte Heba'ya Meba'ya taparaktan ömürlerini bitirmişler, yitirmişler, mahvetmiş gitmişler. Evet. Araf suresi 65. ayetle kıymetli kardeşlerim, Araf suresi 65. ayetle Hud suresi efendim 50. ayet arasında bir cümle farkı var. Her şeyle aynı başlıyor, aynı devam ediyor. Sadece hatimeleri farklı. Buyurun şimdi okuyacağız. Ne? Araf suresi 65 ve bir de Hud suresi efendim 50. ayet. Ne diyor ayet? Ve ile adin ehahum huda. Evet. Kâle yâ kavmi ubudullâhe mâ lekum min ilahin gayruh efelâ tettegûn. Diyor ki ve ila adin ehahum huda, burada erselna ifadesi mekni ve mahfuzdur. Yani biz Hud'u Ad'in kardeşleri olan Ad kavmine gönderdik. Ve ila Adin ehahum Hud'a, Hud Aleyhisselam'ı efendim kardeşleri olan Ad kavmine gönderdik. Ne dedi Hud Aleyhisselam onlara? Nasıl seslendi? Ne istedi onlardan? Ya kavmi ubudullaha ma lekum min ilahin gayruh.
Buraya kadar aynı bakın. Buraya kadar efendim Hud suresi 50 ile Araf suresi 65 aynı ifadeler. Aynı ifadeler. Ve ile adin ehahum huda kâle ya kavmi ubudullah ma lekum min ilahin gayruh. Burada efela tettekûn efendim Hud suresinde in entüm illa müfterun geçiyor. Yani hepsi aynı. Yani biz Hud Aleyhisselam'ı, Hud'u kardeşleri olan Ad kavmine gönderdik. Onlara şöyle seslendi. Ey kavmim! Allah'a kulluk yapın. Halbuki biz daha anlatacağız, yeni başladık efendim. 2 hafta daha devam edecek. Şimdi bugün dersimiz bitiyor da Hud Aleyhisselam'ın en çok üzerinde durduğu, odak noktası olduğu mesele tevhiddir. İbadet diyor. Zaten inanmadan ibadet edilmez. O ayetin bak devamında geliyor. Ya gâmü budullâhe. Allah'a ibadet edin. Nasıl? Mâ leküm min ilahin gayruh. Allah'tan başka ilah var mı ki? Kendisinden başka ilah olmayan, kendisinden başka mabud olmayan, kendisinden başka mahbub olmayan, kendisinden başka matlub olmayan Allah'a kulluk yapın. Yani önce Allah'ı bilin, Allah'ı tanıyın, Allah'ı birleyin, onun ehadiyet ve hadiyetini anlayın, idrak edin. Ondan sonra da onun önünde kemerbeste ubudiyetle secdeye gelin diyor. Yani evet ibadet edin diyor ama hangi şartla ve kime ibadet edeceğiz diyor. Putları değil. Efendim insanların yaptığı şeylere değil, sadece evet Allah'a kulluk yapın. Ya gâmi bidullâhe mâ leküm min ilahin gayru efelâ tettekûn. Allah'tan korkmaz mısınız? Allah'tan sakınmaz mısınız? Efendim yanlış yollarda gitmekten, putlara ibadet etmekten sakınmaz mısınız? Uzak durmaz mısınız? Diyor. Bu ne? Araf suresi 65. ayet. Dediğim gibi Hud suresi 50. ayette tıpatıp aynı, birebir aynı, kelimesiyle aynı, noktasıyla aynı, virgülle aynı. Sadece birisi efela tettekun diyor, bitiyor. Efendim Hud suresi de in entum illa müfterun. Siz ancak iftira atıyorsunuz. O size Allah'tan başka o mabut olmayan, Allah'tan başka ilah olmayan, kendisinden başka ilah olmayan Allah'a tek mabud olarak, tek ilah olarak ona ibadet edin derken bir yerde diyor ki siz başka şeyler yapmaktan korkmaz mısınız, sakınmaz mısınız, çekinmez misiniz? Burada da siz efendim iftira atıyorsunuz. Gidip başka putlara taparaktan, onları ilah yerine koyaraktan iftira atıyorsunuz. Sen peygamber değilsin demekle iftira atıyorsunuz. Evet. Şimdi bu ayetlerin devamında ne demiş Rabbimiz, ne buyurmuş? Şimdi onu görelim efendim. Araf suresinin devamındaki 66, 67, 68 ve 69. ayetlerde. Bu neydi? 65. ayetti. Şimdi burada bir tanesini okuyacağım, diğerlerinin özetini sunacağım.
Evet, ayetlerde onların Hazreti Nuh'un teklifini ve davetini kabul etmemek için davet ediyor. Gelin diyor, Allah'a kulluk yapın. Allah'tan başka mabut yoktur. Sakının başka şeylerden, sakınmaz mısınız diyor. Efendim bu teklifine karşılık kabul etmemek için onlar savunmaya geçiyor. Kabul etmemek için efendim savunmaya geçiyorlar. Davetini kabul etmemek için nasıl tepki verdiklerini, nasıl karşı çıktıklarını Hazreti Nuh'un onlara cevaplarını bize aktarıyor. Ne? 65, 66, 67 ve efendim 68. ayetler. Ben şimdi 65 okuduk. Şimdi evet. 66, 66, 66, 67, 68, 69, 4 tanesi. Mealen 66. ayet. Evet, kavminin inkara saplanmış azgınları, sapkınları, ileri gelenleri, mele diyor, mele. Topluma elit tabaka diyorlar ya falan işte. Onlar dediler ki, şüphesiz biz seni bir çılgınlık, haşa haşa, beyinsizlik içinde bocalar görüyoruz. Hakikati kabul etmek nefislerine zor gelince, işlerine gelmeyince ne yapıyorlar efendim? İftira atıyorlar işte. Sen çılgın birisin. Affedersin, çok özür diliyorum. Kafayı yemişsin sen. Ve senin gerçekten yalancılardan olduğunu düşünüyoruz biz. Sen doğru söylediğine inanmıyorsun. Sen peygamberim diyorsun. Allah var diyorsun. Ona kulluk yapın diyorsun. Bütün bunlar masaldan ibaret diyorlar haşa. Tam bir suçlu savunması. Gerçekler işlerine gelmeyince hemen savunmaya geçip karşı tarafı suçluyor ve iftira atıyorlar. Evet. 66'yı söyledik. Şimdi 67, 68, 69'un özetini sunuyorum. 67, 68, 69 ise Hazreti Hud Aleyhisselam onların ise iftiralarına karşılık onlara kendisinin sadece bir elçi olduğunu, kendisinin sadece bir elçi olduğunu efendim ve vazifesinin sadece Allah'ın ona lütfetmiş olduğu, efendim vahyetmiş olduğu meseleleri aktarmaktan ibaret bulunduğunu, yani vazifesinin tebliğden ibaret olduğunu, onların iyiliğini isteyen bir nasihatçı olduğunu söylüyor. Kim? Hud Aleyhisselam. Allah'ın nimetlerini hatırlatarak bunda şaşıracak bir şey olmadığını. Bak ben size Allah'ın nimetlerini hatırlıyorum. Allah'a kulluk yapın diyorum. Ben kötü bir şey söylemiyorum size. Olmadığını, evet, kendilerine verilen nimetlerin kıymet ve değerini bilmeleri gerektiğini, ancak o şekilde kurtarabileceklerini söylüyor. Hangi ayetler? 67, 68, 69 Araf suresi. Hud suresi 50 okumuş ki demiştik neydi? Araf 65 aynı, sadece birer cümle fark var demiştik. Hud suresi efendim 50'nin devamı olan 51. ayette ise bunu bir menfaat karşılığı yapın. Bak ben size tebliğde bulunuyorum. Hak ve hakikate davet ediyorum. Sizin iyiliğinizi istiyorum. Allah'a kulluk yapıyorum diyorum ama bunun karşılığında sizden bir ücret, bir mükafat, bir şey istemiyorum ki ben.
Bunu bir menfaat karşılığı yapmadığını, yaptığı vazife karşılığında onlardan bir ücret istemediğini, eğer ona bir ücret takdir edilecekse bunun Allah'a ait olduğunu onlara hatırlatıyor ve onları ondan sonra da düşünmeye sevk ediyor. Diyor ki 51. ayetin son ifadeleri efela ta'kilun. Hala aklınızı kullanmaya düşünmüyor musunuz? Akletmez misiniz? Hala akıllanmayacak mısınız demek bu. Hala akıllanmayacak mısınız siz? Diyor. İfadesiyle onları düşünmeye, onları tefekkür etmeye, kafalarını çalıştırmaya davet ediyor. Bu ayetler bize net olarak şunu ifade ediyor. Bütün peygamberlerin olduğu gibi Hz. Hud Aleyhisselam'ın da gönderiliş gayesi evleviyetle birinci şık olaraktan efendim öncelikle Allah'ın varlığını, birliğini insanlara anlatmaktır. Yani vazifelerin, ilk vazifeleri, birinci vazifeleri tevhiddir. Evet, öncelikle insanlara anlatılması gereken hakikat budur. Sonra da ibadet. Ne dedi zaten? Allah'tan başka yok ki. Başka ibadet, mabut mu var? Dolayısıyla ibadet edin ama kendisinden başka mabut olmayan Allah'a ibadet edin demişti. Şimdi Üstad Hazretleri'nin biliyorsun 19. Söz nedir? Risalet Ahmediye. Akılla, mantıkla efendim Allah'ın peygamberini, Allah'ın varlığına dair olan en büyük üç delilden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hak peygamber olduğunu anlatıyor. İşte Üstadımız 6. Reşa'da bu konuyu da ışık tutan harika bir cümle kullanıyor arkadaşlar. Harika bir cümle. Evet. Çok enfes. Şöyle diyor Üstadımız. Bizim nefis ve şeytanımıza ne oluyor ki? 6. şeyde geçiyor bu Reşa'da. Bizim nefis ve şeytanımıza ne oluyor ki? Böyle bir zatın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün davalarının esası olan La ilahe illallah'ı bütün meratibiyle beraber kabul etmesin. Bak, La ilahe illallah demek yetmiyor sadece. Efendim, her şeyi Allah'a birlemek. Allah Rahim olarak birdir. Efendim Rahman olarak birdir. Hakim olarak birdir. Mukaddir olarak birdir. Aziz olarak birdir. Adl olarak birdir. Kuddüs olarak birdir. Nokta nokta nokta. Bizim nefis ve şeytanımıza ne oluyor ki? Böyle bir zatın bütün davaların esası olan La ilahe illallah'ı bütün meratibiyle beraber kabul etmesin. Gerek Araf 65, gerek Hud 50. ayette ne diyor? مَا لَكُمْ مِنْ اِلَٰهٍ gayruh demedi mi? Başka Allah mı var yani? Yok. Sizin başka ilahınız yoktur. Sadece Allah vardır. Bu hakikati görmeyen, görmek istemeyen, yaşantılarını değiştirmek istemeyen inkarcılar savunma geçip onu suçlamaya, algı oluşturmaya başlıyorlar. Öyle ki suçlasınlar ki efendim oluşturdukları algıyla onu insanların gözünden iskat etsinler, düşürsünler ki onun davası efendim bir adım ileri gidemezsin. İnsanlara hakikati kabul ettiremezsin.
Onun için algı. Dün de algı, bugün de algı, yarın da algı. Yok sen haşa çılgınsın, beyinsiz birisin, sen yalancının tekisin gibi ifadelerle onu halkın gözünden düşürmeye, efendim sözlerini etkisiz kılmaya ve insanları ona inanmasını engellemeye çalışıyorlar. Adem Aleyhisselam demişti, Hud Aleyhisselam demişti, Nuh Aleyhisselam demişti, Hud Aleyhisselam Efendimiz demiş. Ne? Teşabehat kulûbühüm. Kalpler ne kadar da birbirine benziyor değil mi? İnkarcıların, ateistlerin, deistlerin, beyinsizlerin ifadeleri hep aynı. Kalpler birbirine benziyor. Teşabehat.